Pedagoji Okulu.
Efendim, İstanbul Radyosu'ndan hazırlayıp sunmuş olduğumuz Pedagoji Okulu programımıza hoş geldiniz. Yapımda mikrofon başında bendeniz İbrahim Pekgeçgil ve kıymetli hocam Pedagog Adem Güneş. Efendim, programımızın iletişim adresi pedagoji okulu et t r t nokta net nokta t r. Kıymetli hocam, hoş geldiniz.
İbrahim Beyciğim merhaba. Tüm dinleyicilerimize de merhaba diyelim. Güzel bir bahar gününün selamını iletelim dinleyicilerimize.
Hocam, geçtiğimiz program çocuğun her problem görülen davranışı sırasında anne babanın şu iki sorudan birisini sorması gerektiğini söyledik. Acaba bu davranış geçmişte çocuğun giderilmemiş bir duygusal ihtiyacından mı kaynaklanıyor? Yani kökü geçmişe dayanan bir problemin yansıması mı? Yoksa bir inat, bir tutturmaca mı? Babasının ayakkabısını giymekte ısrar eden çocuk üzerinden örnek verdim. Ve dedik ki çocuk olmayacak bir şey mi istiyor? Olmayacak bir şey istediği için hemen bu anlamsız bir ısrar, bir tutturmaca deyip geçebilir miyiz? Hayır. Analiz etmeye ihtiyacımız var. Çünkü örneğin bu davranış çocuğun var olma ihtiyacından kaynaklanabilir. Var olma ihtiyacından kaynaklandığını anladığımız zaman da işimiz bitmiş olmuyor. Bu sefer de acaba anne babanın kısıtlayıcı, engelleyici tutumundan kaynaklı bir kök probleme mi dayanıyor? Yoksa böyle bir kökeni yok da çocuğun doğal fıtratı ve gelişimi içerisinde anne baba veya çevrenin müdahalesinden kaynaklı olmayan bir varoluş ihtiyacı mı sorusuna cevap aramamız gerekiyordu. Çünkü burada alacağımız cevaplara göre eğer köken duygusu var ise kararlılık uygulamayıp önce o ihtiyacı gidereceğiz. Değilse pozitif bir dille kararlılık uygulayarak sorunu çözebiliriz. Davranışın kökeninde patoloji olup olmadığını anlamak için de şu üç hususu tek tek gözden geçirilmesi gerektiğini ifade ettik. Davranışın sıklığı yani periyodu. Aynı davranış veya benzer davranışlar belirli periyotlar haline tekrarlanıyorsa patolojik bir durum olma ihtimalinin olabileceğini söyledik. İkincisi davranışın şiddeti. Burada açlık, uykusuzluk ve yorgunluğun eylemin şiddetini arttıracağından yanıltıcı olabileceğini, bu gibi hususlar olmadığı halde çocuğun davranışı şiddetliyse bunu da patoloji açısından bir ipucu olabileceğini söyledik.
Son olarak da yaş grubunu zikrettik. Bazı davranışların bazı yaş gruplarında normal olduğunu, böyle durumlarda davranışın patolojik olduğunu düşünmemize gerek olmadığını ifade ettik. Örnek olarak da bir yaşındaki bir çocuğun altını ıslatmasını veya beş yedi yaş periyodundaki bir çocuğun gerçek bir korku yaşadığı için yatağına gitmek istememesini zikrettik. Anne babalar bu üç hususu gözden geçirip davranışın patolojik olmadığını anladıklarında bir tutturmaca ile karşı karşıya bulunduklarını ifade ettik. Tutturmaca yani inat karşısında anne babaların sergileyeceği tutumun kararlılık olduğunu ve nasıl uygulanacağını önceki programlarımızda zaten izah etmiştik. Ancak durum patolojik ise, yani bir duygu ihtiyacından kaynaklanıyor ise o zaman kararlılık sergilemek anlamsızdır. Anne babaların böyle durumlarda kararlılık zannettikleri şey baskıdır. Baskı da tıpkı ceza gibi çocuğun kendini gerçekleştirmesinin önündeki en önemli engellerden birisidir dedik. Hocam, kararlılığı doğru anlama ve doğru uygulama noktasında çok kritik bir eşikte olduğumuzu düşünüyorum. Hani bir ilaç A hastalığı için zehir, B hastalığı için şifa özelliği taşır ya, yanlış teşhis Allah muhafaza ciddi sıkıntılar doğurur. Çocukla ilgili problemlerin çözümünde pedagojik açıdan son derece önemli bir işlevi olan kararlılığın şifa olabilmesi için de teşhisin doğru olması gerekiyor. Çocuğun problem görülen davranışı tutturmacı ise sorun yok. Bir doz kararlılık alalım. Ama tutturmacı değil ise, duygusal bir ihtiyaçtan kaynaklanıyorsa, kökeni varsa o zaman kararlılık uygulamayalım. Önce çocuğun duygusal ihtiyacını giderelim. Hocam, şimdiye kadar işlediğimiz konular neticesinde problem görülen davranışın tutturmacı olup olmadığını anlamak için nelere dikkat etmemiz gerektiğini anladık. Tutturmacı olduğunu anladığımız takdirde kararlılık uygulayacağımızı anladık. Kararlılığı nasıl uygulayacağımızı da anladık. Şimdi ise nefesimizi tuttuk, problemin köken duygusu var ise giderilmemiş bir duygusal ihtiyaçtan bir zarara uğramışlıktan kaynaklanıyor ise o zaman ne yapacağız sorusunun cevabını merak ediyoruz. Çocuğumuzun anormal bir davranışı var, tutturmacı değil, kökeninde başka bir problem var, onun yansıması. Pedagoji bu durumda bize ne söylüyor? Buyurun, söz sizin hocam.
Pedagoji burada sürekli olarak şöyle bakıyor. Çocuğun her anormal davranışı anne baba için çocuğu geliştirici bir çözüm üretici olan bir fırsat anıdır. Ya da çocuğun her anormal davranışı, biraz önceki analizin sonucunda oluşan her anormal davranışı çocuğun geçmiş dönemde oluşmuş bir duygusal zedelenmeyi gidermek için bir sinyaldir, fırsattır. Şimdi analiz ettik, dedik ki inattan değil. Bakıyoruz ki babasının kalemini alıyor, cebinde taşıyor. Allah Allah, o da dikkatimi çekti sevgili eşim.
Ya da bakıyoruz ki babasının sürekli yanına oturmak istiyor. Ya da bakıyoruz ki babası kardeşiyle konuşurken hemen araya giriyordu. Hatırladım, bak bunu da hatırladım. Anne baba oturup konuşurken çocuk ikide bir geliyor babasının yüzünü kendisine doğru çeviriyordu. Bak bunu da hatırladım. Acaba tüm bunların her birisini yan yana koyduğumuzda periyodunu bulmaya çalışıyoruz aslında. Her zaman ayakkabıyla ortaya çıkmaz varoluş ihtiyacı. Farklı farklı alanlarda da varoluş ihtiyacını görüyorsak eğer, şimdi biz o anlık davranışını iki türlü düzenleyebiliriz. Bir, bu ayakkabıyla örneğin diyelim ki dışarıya gideceğiz ancak dışarıda yağmur ve yaş, bu ayakkabılarla gitse mümkün değil. Bu ayakkabılarla gitse mümkün değil, yürüyemez. Bu ayakkabılar olmaz kısmı mutlak bir şeyse, olmayacak bir şeyse biz o zaman geçici olarak yine kararlılık sergileyebiliriz o anda. Ancak çocuğun bir varoluş ihtiyacı içinde olduğunu bilerek bir kararlılık sergilemek ve böylelikle bu duygusal ihtiyacın çözümünü sonraki döneme bir süreç içerisine yayarak gidermeye çalışmak olmak üzere, evet şu anda da kararlılık sergileyebilir. Sevgili oğlum, lütfen şu ayakkabıyı deneyebilir misin? Bu sana daha iyi gelir, daha rahat olur. İstersen şöyle yapalım mı sevgili oğlum? Bu seferlik yine ayakkabını giy, kendi ayakkabını giy. Sonraki sefere biz parka giderken babanın ayakkabılarını orada giyebilirsin. Orada varoluş ihtiyacını gidermeye çalışabilirsin şeklinde sanki bir cümle bu da. Eğer çocuğun davranışı orada devam etmesi bir sakıncası varsa kararlılığımızı sergileyebiliriz. Ancak çözümü erteleyebiliriz. Eğer yok, hayır gideceğimiz yer bir resmi bir yer değil, dışarıda yağmur kar değil, parka gidecektik, oturacaktık. Çocuğun o anda da yine varoluş ihtiyacını babasının ayakkabısıyla gideriyorsa yine gidermesine fırsat verip ama asıl kök problemin çözülmesi için şimdi bir analize daha ihtiyacımız var. Nerelerde sergiliyordu? Benim yanıma geliyor, suratını bana doğru çevirip kendisiyle konuşmamı istiyordu. Acaba benim burada bir eksikliğim olabilir mi? Acaba babasıyla sık karşılaşmadığı için akşamları geç geliyor ve çocuğumuz yatıyor. O yüzden ancak bir saat, yarım saat çocuğumuzla birlikte oluyordu. Baba ihtiyacı onda bir eksikliğe, duygusal ihtiyaca, bu duygusal ihtiyaç da güç kaybına sebep olmuş ve var olamıyor olduğu bir durumu da oluşturuyor olabilir mi baba ihtiyacı? O halde baba ihtiyacını mı gidermek gerekir? Konuşurken onunla, çocukla iletişimin özelliklerine uygun mu konuşmak gerekir? Kardeşi baskın olabilir. Yine lütfen burada bir parantez açmama izin verirseniz eğer, örneğin bir kızlı erkekli çocuklarımız varsa, kızlı erkekli çocuklarda genellikle erkek çocuklar kız çocuğunun baskınlığı altında kalabiliyorlar. Çünkü kızlar doğaları gereği, fıtratları gereği Daha cıvıl cıvıl oluyorlar, daha nazlı olabiliyorlar. Seslerini, beden dillerini, duygularını daha iyi kullanabiliyorlar, daha ince ayrıntılı kullanabiliyorlar ve anne babalara bu duygulardan dolayı daha hızlı dokunabiliyorlar. Erkek çocuklarının duygusal gelişimi daha yavaş gittiği için anne babalar farkına varmadan kız çocuklarına birazcık daha fazla ilgi gösteriyor olabilirler. Mesela iki kardeşten birisi erkek olan bir varoluş ihtiyacı mı hissediyor kız kardeşinin altında kendisini var edemiyor olduğundan dolayı? Dolayısıyla İbrahim Bey, buradaki sorumuzun cevabı acaba evet inatçılıksa kararlı davranacağım ama peki bir problemse diye baktığımızda duygusal ihtiyaçlar giderilmeye çalıştıkça biz bu sinyalin kapanıyor olup olmadığını, çocuğun doğal olarak bu davranışı bırakıp bırakmadığını gözlemlememiz gerekir. Bir örnek daha verelim isterseniz. Tuvalet alışkanlığı ya da tuvalet ıslatmakla ilgili çocuk örneğin yedi yaşına gelmiş ve altını ıslatıyor. Bir erkek çocuğu yedi yaşına gelmiş ve altını ıslatıyor olduğunu düşünelim. Şimdi kalktık, çocuk altını ıslatmış. Kocaman çocuk oldun sen altını ıslatıyorsun cümlesi aslında çocuğa orada söylenecek cümle çok yüzeysel, çok yüzeysel. Çünkü biz şunu öğrendik. Çocuğun bir davranışına direkt olarak problem diye nitelendirmememiz lazım. Önce bu davranışın bir kök problem içerip içermediğini anlamaya ihtiyacımız var. yedi yaşındaki bir çocuk. Şimdi üçlü kombinasyonumuzu bir kere daha çalıştırmaya çalışalım. Bir, ne kadar periyot içerisinde oluyor bu? Eğer ilk defa karşılaştıysak, eğer dolu dolu altını ıslatmışsa, yaşına da baktığımızda yaşı da aslında uygun bir dönemde değilse, şimdi bir duygu analizi yaptığımızda şununla karşılaşabilir miyiz acaba? Çocuğumuz fizyolojik bir problemden dolayı derin uykuya daldığından dolayı altını ıslatmış olabilir mi? Yine burayı hem de sorunun da cevabı olacak şekliyle söyleyeyim. Çocuklar genellikle yedi, sekiz, dokuz, on yaşlarında da altını ıslatabilir. Bu çocuğunuzdan utanılacak bir durum değildir. Çocuklar ilerleyen yaşlarda altını ıslatmasının iki en büyük nedeni vardır. Bunlardan birisi fizyolojik olarak kaslarını tutamıyor olması ki bu doktorla bir hekimle çözülmesi gerekir. Acaba kas hareketlerinde istemsiz kası, aslında tuvalet alışkanlığı dediğimiz şey nedir İbrahim Bey? Yine oraya da bir parantez daha açalım. Tuvalet alışkanlığı dediğimiz şey şu: İstemsiz kasların kullanımını istemli hale getirmeye çalışmaktır. Bu da kolay bir süreç değildir.
Yani biz iç kaslarımızı, idrar yollarındaki kaslarımızı aslında daha önce hiç elimizi dokunamadığımız kaslarımızı, kendi kendine işleyen kasları üç yaşındaki, iki yaşındaki bir çocuğun içerisinde o kasları hissedip wow, demek ki burada bir şeyler oluyor diye üç yaşındaki bir çocuğu düşünürsek eğer, burayı tutmam gerektiğini anlayabilmesi, istemsizce hareket eden bu kasların istemli hale getirmesi, kontrol altına alması kolay bir süreç değildir. Bazen bu kaslar acaba çocuklarda gerçekten kullanılamayacak halde olabilir. Belki fizyolojik bir problem olabilir. Ondan dolayı yedi yaşındaki bir çocuk altını ıslatıyor olabilir. Bu bir. İkinci genellikle hep karşılaştığımız problemse şu: yedi yaşına geldiği halde çocuk hala altını ıslatmaya devam ediyorsa derin uyku olabilir. Bu bir alt ıslatma problemi değil, çocuğun derin uykusudur. Bu da bir problem değildir. Ne demek problem değildir? Çocuğun doğasıdır aslında o. Uykuya daldığında öyle bir derin uykuya dalıyor ki çocuğumuz neredeyse kendisinden geçiyor, sallıyoruz, uyanmakta dahi zorluk çekiyorsa bu çocuk gece yatarken kasları, idrar kesesi dolduğunda sinyali beyne gönderdiğinde, uyku sırasında beyne gönderdiğinde beyin bu sinyali rüya içerisinde algılar, derin uykunun içerisinde. Sanki kendisi tuvaletteymiş gibi, sanki tuvalette çişini yapıyormuş gibi çocuk zanneder beyin ve derin uykudan kaldıramadığı bu çocuğu rahatlatmak için altını ıslattırabilir. Şimdi ikinci bir kısma baktık, bu bir problem midir diye. Bu bir problem değil. Neden değil? Çünkü çocuğumuzun derin uykusu var. Bu hep böyle mi devam eder? Hayır. En geç ergenliğe, ön ergenliğe geldiğinde uyku derinlikten çıkar, yüzeye doğru gelir. Yani çocuk yedi yaşında alt ıslatıyor, bakıyoruz ki derin uykuda bu çocuk uyanamıyor. O yüzden idrar kesesinin dolduğu zihne sinyalini gönderdiğinde bunu kendini uykuda zannediyor. O halde çocuğumuzun bir problemi var. Aslında bu bir problem değil, çocuğunuzun bir özelliği var. Peki her sabah ıslatarak mı kalksın? Hayır. Belki geç saatte su içmesini biraz engelleyebilirsiniz. Bir de gecenin hep aynı saatine denk gelir aşağı yukarı ıslatma, alt ıslatma. O saatte onu uyandırmadan kaldırıp götürebilirsiniz. Bazı anne babalar derin uykusu olan çocukları uyandırıyor ki hani daha iyi fark etsin, uyansın da altını ıslatmadığını, ıslatmaması gerektiğini öğrensin diye. Halbuki derin uykudan çocuğu uyandırmak çocuk için sarsıcı olur. Yavaş yavaş onu tuvalete götürüp saat on ikide örneğin tuvaletini yaptırıp sonra geri yerine yatırabilir. Şimdi baktığımızda tekrar yüzeye çıkalım. Sabah kalktık, çocuğumuz altını ıslatmış yedi yaşında.
Yani ona laf söylemek, utanmıyor musun demek, kocaman çocuk oldun, kocaman kız oldun, kocaman oğlan oldun kısmı çok yüzeyde kaldı. Peki bu problemi nasıl çözmeye çalıştık? Acaba derin uyku olabilir mi den analiz ederek çözmeye çalıştık. Dolayısıyla bir problemin çözülmesinde biz o problemin köküne inip bir duygusal problemse, bir gelişim problemi ise onu çözmeye çalışıyoruz. Oralarda kararlılık sergilemiyoruz. Yani şunu söylemiyoruz ki ben karşılaştığım için bunu söyleyeyim. Mesela çocuğu dövmüyoruz ya da çocuğun karşısında onu korkutmuyoruz. Karşılaştığım bir cümleyi söyleyeyim mesela. Çakmağı çakıp karşısında ateşi tutup eğer bir daha altını ıslatırsan senin pipini yakacağım demiyoruz. Keseceğim diye bıçak göstermiyoruz. Bunlarla karşılaşmış birisi olarak söylüyorum ben. Bugün yetişkin ama kendisi, kendi annesi, babası bilememişler hocam. O da cahilmişti, o da bilememiş ne yapacağını kısmıyla birlikte anne babasını da aslında idealize ederek söylediği bir şey. Ama bugün hangi problemi yaşıyor olabilir mesela kişi? Böylesi tutumlardaki tuvalet alışkanlığı önemli bir doğru yaklaşmayı bilmemiz gerekli olan bir tarz. Neden? Çünkü yetişkinlikteki cinsel işlev bozukluklarında, erkek çocuklarında ya da kız çocuklarında kökeninin buraya dayandığını görebiliyoruz. Çocuğun karşısında sen bıçakla duracak olursan altını ıslatmış bir çocukta, bir erkek çocuğunda bu çocuğun cinsel işlev bozukluğuna ileriki dönemde düşmemesi ihtimali zayıf zaten. Dolayısıyla ya da alt ıslatmayı, hani tuvalet alışkanlığı kazandırmaya çalıştığımız bir çocukta sürekli olarak pipisine baskı yapmak, ıslattın mı, ıslatıyor musun, çıkart bir bakayım, niye böyle yaptın diye sanki sadece bir bölgesini yoğunlaştırarak çocuğun üzerine gitmek, o bölgenin hissizleşmesine acaba sebep olur da bir cinsel işlev bozukluğuna doğru ilerleyen aşamalarda yol açabilir mi? Tabii ki. O yüzden bizim kararlılık diye bahsettiğimiz şey çocuğun üstüne gitmek değil, bir problem analizi yapıp eğer bu problem yüzeysel ve sadece bir davranış problemi ise o davranışı bizim kararlı duruşumuzla aşmaya çalışmak. Yok hayır, bu bir sadece davranış değil, bir pedagojik analizi, duygu analizini gerektiren bir süreçse çocukta, o takdirde o duygunun kökenini çözmeye ihtiyacımız var. Umarım sorunuzun cevabı olmuştur. Olumsuz bir örnekti biraz önceki. Bir de bir olumlu örnek vereyim isterseniz. Yani bu çocukluk dönemi bizim için ne kadar önemli olduğuyla ilgili. Benim görüştüğüm bir hanımefendi şöylesi bir cümle söyledi. Dedi ki, hocam dedi, sonradan fark ettim dedi. Ben dedi ellerimi çok seviyorum dedi.
Böyle ellerimle baş başa kaldığımda, işte bir kalem tutar gibi olduğumda, ne bileyim böyle bir yeri siler gibi olduğumda elime bakıyorum, elimi okşuyorum, elimi seviyorum, ellerime bakım vermeyi seviyorum diye söylemişti. Sonra neden ben ellerimi seviyorum da vücudumun diğer bölgeleriyle barışık değilim? Burnuyla barışık değildi mesela hanımefendi. Burnumun şöyle olmasını isterdim, gözümün böyle olmasını isterdim diye ama ellerimi seviyorum. Elleri de hani wow böyle müthiş eller, yarışmaya çıkalım kazanalım bir el değil olduğunu kendisi de söylemişti. Sonra bana şu anısını anlattı. Anlatıncaya kadar da gözyaşlarını, boğazındaki düğümü çöze çöze anlatmaya çalıştı. Hocam dedi, ben ilkokula gidiyordum. Yazmayı öğrendiğimiz bir zaman aklıma geldi. Zihninde canlanmış o olay. Yazmayı öğrendiğimiz bir an aklıma geldi. Ben dedi defterimin üstüne parmağımla kalemi sıkıştırmış harfleri yazıyordum. Öğretmen de bana bakıyordu. Ben zannettim yazılara bakıyor. Yazdığım yazıyı düzgün yazmaya çalışıyordum. Onun için kalemi sıka sıka iyice yazdığımı hatırlıyorum. Sonra öğretmen geldi, benim tam karşımda, sıranın karşısında eğildi, tam masamın hizasına kadar geldi. Yazıma öyle bakmaya başladı. Ben iyice dikkatlice yazmaya başladım. Sonra öğretmen bana dedi ki, elini dedi avucuma koyar mısın, elini bana verir misin diye. Ben öğretmene baktım, yazıma bakıyor zannettim. Öğretmen elime bakıyormuş. Avucunu açtı, bir bayan öğretmen ve bu da bir kız çocuğu. Avucunu açtı, benim elimi avucuma koymamı sanki bekler gibi ben de elimi uzattım, onun avucuna koydum. Parmaklarıma öyle yumuşak, incecik bir dokunuş sergiledi ki hocam o sırada sanki koluma doğru bir his hissettim. Gıdıklanır gibi çok hoşuma gitti. Parmaklarıma hiç kimse böylesi dokunmamıştı. Kendimi o kadar değişik hissettim ki ve öğretmen bana şunu söyledi. Dedi ki ne kadar güzel parmakların var senin diye söyledi. Bu çocuk en fazla olsa olsa altı yaşındadır ilkokulda, yazı öğrenme çağında altı yaşında. Benimle karşılaştığımda kırk beş kırk altı yaşındaki bir hanımefendi. kırk sene önceki parmakların ne güzel senin, ne güzel ellerin var senin cümlesi kırk senedir o parmaklarında o duygu hala duruyor. Dolayısıyla hani bizim çocuklarla konuştuğumuz cümle, senin pipini keserim bir daha altına ıslatırsan, bıktım ben senden her sabah her sabah cümlesi kırk sene kalır mı çocukta? İşte görüyoruz bugün kişilik bozuklukları ile ilgili analizleri yapıldığında, işte biraz önce söylediğim gibi bir cinsel işlev bozukluğunun analizini ta nerede çıkarttığımız gibi parmaklarını seven bir kadının da o parmaklara dokunan birisinden kaynaklandığını da görebiliyoruz. Dolayısıyla biz çocukluk dediğimiz şey inat ediyor, hırs ediyor vesaire yapıyor diye bakabileceğimiz bir durum değil.
Öğrenmemiz gerekli olan, analiz etmemiz gerekli olan davranışlar bunların hepsi.
Hocam, ne kadar önemli şeyler söylüyorsunuz. Biz hep sanki olumsuz duyguların kökeni geçmişe dayanıyor gibi düşünüyoruz. Ama olumlu duyguların kökeni de geçmişte. Elini güzel bulan hanımefendiyle ilgili verdiğiniz örnek içimizi ferahlattı doğrusu.
Yüreğimizde ferahlamış oldu. Yine bunu isterseniz hangi konunun devamı olarak anlattığımızı da burayla ilişkilendirebilirsek eğer, çünkü belki radyolarında ilk defa karşılaşmış olan dinleyicilerimiz bunun bir devamı olduğunu eğer öncesi programları dinlememiş olurlarsa eksik kalmış olur. Aslında biz birkaç haftadır şunu analiz etmeye çalışıyoruz, şunun üzerinde durmaya çalışıyoruz. Çocuğun bir yanlış davranışı, eksik davranışı, inatçı davranışı, tutturmacalar içerisinde bulunması karşısında anne babanın kararlı ve tutarlı olması gerektiğini ve işbirliği içerisinde olması gerektiğini konuşurken kararlılık konusunu çocuğun davranışlarını analiz etmeden kararlılık sergileyecek olursak çocuğa duygusal olarak zarar verebiliriz diye yorumladık. O yüzden önce çocuğun davranışlarını analiz edip eğer gerçekten bir tutturmacaysa evet orada kararlılık sergilememiz, ancak çocuğun yaptığı bu davranışın bir kök duygusu, bir duygusal yoksunluktan kaynaklanıyorsa bunu bir sinyal olarak kabul edip çocuğun bu ihtiyacını gidermeye çalışmak şeklinde yorumlamamız gerektiğini konuşuyoruz aslında şu anda. Yoksa sadece salt kararlılık diye bir kararlılık baskıdır, zorlamadır. Evet.
Hocam, bu haftaki programımızı bitirmeden önce gerek çocukla gerekse yetişkinlerle olan iletişimimizde etkili dinleme yapabilmek için bize dikkat etmemiz gereken hususları hatırlatabilir misiniz? Çünkü gerek tutturmaca kararlılığı sırasında gerekse çocuğumuzu duygusal ihtiyacı olup olmadığını anlamak üzere iletişim kurarken bu bilgilere ihtiyacımız olacak.
Harika, çok doğru. Belki bunlar küçük küçük ayrıntılar ama çocukla iletişimin, ilişkinin en temel ögeleri olduğu için yeri geldikçe de bahsetmek istiyorum. Hmm, gibi cümleyi kullanırken, cümleyi söylerken dikkat ederseniz bir hmm, lama çıkardık. Hmm diye yaptığımız bu ses aslında bizim düşünce süreçlerimizi duygularımızla ilişkilendirebilmek için ya da çocuğun duygularıyla ilişkilendirebilmesi için bir ihtiyaçtır. Şöyle düşünelim isterseniz. Ne demek bu? İki kişi karşılıklı konuşuyoruz. İşte ben şuraya gittim, sen de oraya gittin mi? Hayır, oraya gitmedim. Burası çok güzelmiş. Sence orası güzel mi? Hayır, orası güzel değil. Karşılıklı aslında hiç boşluklar bırakmadan konuşmalar bilişsel konuşmalardır genellikle ve insanlar derin ve doyurucu bir iletişim hissetmezler bilişsel konuşmalarda. Ancak örneğin şöylesi bir konuşmayı şimdi canlandıralım ya da hissetmeye çalışalım. Birisi diyor ki mesela ben geçen hafta bir Tatil yerine gittim. Orası çok güzelmiş. Sen de daha önce hiç gittin mi? Diye bir soru sordu örneğin. Karşı taraftaki kişi de şöyle cevap verdi. Tam hatırlayamadım. Herhalde gitmedik biz oraya. Şimdi buradaki hımlama sesi karşı taraf tarafından şöyle anlaşılır. İçselleştiriyor. Sadece düşüncede değil, duyguyla da ilişkilendiriyor diye anlaşılacağı için kendisini anlamlı ve değerli bulur. Çocukla iletişimimizde de aynı tutum içerisinde olmaya ihtiyacımız var.
Çok değerli bilgilerinizle bizlere, dinleyicilerimize değer kattığınız için sizlere çok teşekkür ederiz kıymetli hocam.
Ben teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.
Efendim, İstanbul Radyosu'ndan hazırlayıp sunmuş olduğumuz Pedagoji Okulu programımızı dinlediniz. Yapımda mikrofon başında bendeniz İbrahim Pekgeçgil ve kıymetli hocam Pedagog Adem Güneş. Programımızın iletişim adresi pedagoji okulu et t r t nokta net nokta t r. Nasipse haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.
Pedagoji Okulu.